Sonunda baba kız maça gidiyoruz. Bir tanem sen bizim oyuncuları şimdi bir gör. Her biri ayrı yetenek, ayrı karakter. Mesela Gustavo.
Gustavo.
Evet, top geçer adam geçmez. Gerçi top da geçmez. Duvar, duvar. Hele Jailson tam bir görev adamı. Bak bir de Hasan Ali'miz var.
Hasan Ali.
Ben böyle bir oyun ciddiyeti görmedim arkadaş. Resmen yüzünden okunuyor. Ya Max Kruse'ye ne demeli? O konsantrasyon, o top tekniği. Aa bak bak bizim takım otobüsü.
Kiminin rüyası, kiminin ilk aşkı. Sahada beraber, yolda beraber. Avis.